Bu video iPhone ile değil, D D P A I N beş Dual ile çekildi. Ön kamera dört K çözünürlükte kayıt yapıyor. Detaylar inanılmaz net. Özellikle plakalar ve ışık dengesi şahane. Ayrıca kamera görüş açınızı engellemiyor. Arka kamera bin seksen p kayıt yapıyor, plakalar net okunabiliyor. Trafikte bir saniye bile her şeyi değiştirebilir. İşte bu yüzden araç kamerası şart. Yaşananları kanıtlamak, ne olduğunu göstermek için net görüntüler elinizin altında olmalı. Park halindeyken radar çevreyi izliyor. Bir hareket algıladığında kamera otomatik olarak kayda başlıyor. S R modu sürüş sırasında hız, G kuvveti, konum, rakım ve benzeri verileri kaydediyor. Uygulama üzerinden bu bilgileri detaylı şekilde izleyebiliyor ve istersen kaydedebiliyorsun. Kurulumu gerçekten basit. Uygulama üzerinden eşleştiriyorsun. Bence bu seviyede en iyi kameralardan biri.